Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlere müthiş bir sunucu tanıtımıyla geldim. Bizim kendi sunucumuz. Sürüm bir nokta yirmi bir nokta altı, en son sürüm yani. Java I P'miz ise buradan sunucumuza girebilirsiniz.
Evet.
Sunucumuzda krallık kurmak isteyenler olursa ya da krallık kurmuş olup bizden ittifaklık istemek zorun isterse hayvan gibi bir para ödemek zorunda kalacak bize. Para birimimizde zümrüt.
Hayır. Bize savaş açarsa, barışırsa hayvan gibi tazminat alacağız. Hayvan gibi.
Evet, hayvan gibi tazminat alacağız ve
Barışmak istemeyeceksiniz ya da bizle savaşmayacak. Bu kadar basit.
krallık kurdunuz diyelim.
Tabii bize de katılabilirsiniz. Bize de katılabilirsiniz.
K- evet. Bize de katılabilirsiniz. Ama krallık kurarsanız bize bayağı bir para ödemek zorundasınız. Zümrüt ödemek zorundasınız.
Hayır. Krallık kurarsanız bize
Şu anda oyundaki tüm dünya oyundaki tüm dünya egemen de bizim olduğumuz için o araziyi size biz satacağız.
bu bölgeyi artık.
Ve bunun için de altmış dört ya da yüz yirmi elmas ödemeniz gerek.
Evet.
Büyük yok, yüz yirmi zümrüt ödemeniz gerek. Büyüklüğüne göre hesaplanıyor.
Evet, o alanı bizden satın alacaksınız.
Her bir toprak iki zümrüt.
İzinsiz yerleşirsiniz, izinsiz yerleşirsiniz, savaş açarız.
Her bir toprak iki zümrüt.
Evet.
Bizle ittifak olursanız size bayağı bir destek vereceğiz.
Evet. Şu üstümüzdeki megasetten vereceğiz.
Yani evet, bu mega seti alabileceksiniz.
beş tane.
Ondan sonra size köylü desteği yapacağız.
Evet, köylüleri getireceğiz tekneyle, vagonla.
Zümrüt al vereceğiz size. Ama yaptığınız her bir yapı için bloğuna göre iki zümrüt ödemeniz gerek.
Evet.
Mesela biz buraya
Hayır. Sadece alanı satın alacak. Duydun mu?
ha base yaparken de ödesinler. Gerçekte de öyle çünkü. Biz gel
Kardeşim, biz oyunda şu an krallık kuruyoruz. Sadece bizden izin alacaklar. Biz izin vermezsek paraysa parasını söyleyeceğiz.
ya oğlum bak
Yapılsın, ne yapıyorsa yapsın.
Tabii onun dışına çıkarsanız çıkarız.
Her bir... Oğlum bir dün dinle lan. Gerçek, gerçekte de öyle. Gerçek kuralları ekliyoruz buna biz.
Gel buraya.
Ya oğlum vurma lan. Mal. Abi yaptığınız her bir base için.
Hakaret etme. Ben kendi krallığımı kurmaya gidiyorum.
Lan tamam tamam almayacağım vergi falan ya, gel.
Ha, Adem olmuş.
Ya ben sadece bundan almıyorum ya.
Ya bu arkadaşlar sadece alan parası ödeyeceksiniz.
Ya base ilk üç base'iniz bedava. Ondan sonrasında bizden izin almanız gerek. Bir tane base altmış dört zümrüt.
Evet. Belediye başkanı da biziz. Krallık da biziz. Bir defa savaş açanın da kellesini alırız.
Bize savaş açarsanız boku yediniz demektir. Her türlü yeneceğiz sizi çünkü bak.
Evet.
Yenilmemek,
Hayvan gibi askerle geliriz.
yenilmeme şansınız yok. Yenilirseniz sonsuza kadar bizim kölemiz olursunuz. İsyan çıkarırsanız,
Hayır. Yenilirsiniz ya kölemiz ya da bize vergi verirsiniz her gün.
evet, ya hayvan gibi vergi vereceksiniz bize ya da kölemiz olacaksınız.
Günlük vergi de on beş zümrüt. Bu artıyor ama katlanıyor. Ne kadar zayiat verdiğimize bağlı.
Biz
Mesela savaş on dakika sürdü. on beş zümrüt barışmak istiyor. Sizden on dört kişiyi öldürdünüz. yüz zümrüt günlük. Öyle.
yok lan. Her gün zam gelecek ona. Tabi savaş bitince max şuna ulaşmanız gerek.
Bize ne kadar?
Şu zümrütten sonra var direkt köleliğimizden çıkıyorsunuz ve vergi ödemek zorunda da kalmıyorsunuz.
Evet. Bak ilk önce beş zümrüt başlıyor.
Bu kadar.
Her dört zümrütte
on iki bin zümrüte ulaştığı zaman ödediğiniz zümrütler bizim elimizden kurtuluyorsunuz.
evet.
Ama biz buna
Arkadaşlar biz direkt tazminat olarak on iki bin zümrüt alıyoruz. Siz onu ne zaman verirsiniz.
ama biz bunu düşürüyoruz sizin için. Bizim ülkemizde zam var çünkü hayvan gibi zam geliyor. O yüzden yapıyoruz bunu.
Evet.
Ama şimdi size bir kıyak geçeceğim ben.
Zümrüt alıyoruz. on iki bin zümrüt kaç stalker ediyor?
on iki bin bilmiyorum. Siz sadece bin iki yüz zümrüt ödeyeceksiniz.
Ben Arkadaşlar toplam on iki bin zümrüt alacağız. Yani ta savaş tazminatı olarak.
Yok lan.
Biz de size öderiz. Yani biz, bizi yenerseniz.
Kanka. Ben onlara indirim yaptım. Hem artık ekonomimiz de kötü olduğu için düzeltiriz bir ara ekonomimizi de. O yüzden arkadaşlara bir indirim yapalım dedim.
Evet.
Ama bu sadece aboneler için geçerli.
Evet arkadaşlar abone değilseniz yürüyün gidin lan, bak aldım.
Abone olmayanlar on iki bin zümrütü paşa paşa ödeyecekler vallahi.
Aboneyseniz bin iki yüz zümrüt.
Bakın.
Değilseniz
Bak. Hatta hiç kanalı görmemiş, sadece bu videodan geldiyseniz bu kadar ödeyeceksiniz lan.
Abartma lan.
Tamam tamam.
Abartma.
Bunu düşürüyoruz.
Tamam. Şaka.
Dur bir sıfır daha ekleyeceğim buna.
Videodan geldiyseniz savaş tazminatı olarak şu kadar ödeyeceksin.
Bu kadar ödeyeceksiniz bakın.
Hayır, bu kadar.
Kanalı gör... Lan oğlum ne vuruyorsun lan sen ki de. Neyse arkadaşlar.
Bu kadar dedim oğlum.
Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.